Toydan da habersiz Moğolların arı kovanına çomak sokmuş Dündar Bey.
İşittik ki Balgay'ın Sancakbeyliği teklifini reddetmişsin. Bunu neye güvenerek yaparsın?
Bu büyük teklifi Osman ilmi siyaseten kabul edeydi, bunlar başımıza gelmezdi.
İmdi gelmez. Ya istikbal? Neslimiz demez mi? Atamızın boynuna Moğol tasması vurmuşlar diye. Hürriyet için mücadele etmemişler. Korkup kaçmışlar demezler mi? İmdi sorarım size. Bir nefesine bile hükmedemediğimiz bu cihanda, bir nefeslik rahat için Moğol'a boyun mu eğeceğiz? Emir mi alacağız? Köle mi olacağız? Deyin hele.
Aklınla konuşmazsın yeğenim. Ham rüyaların peşindesin. Dünyaya hükmeden Moğol'u sen mi yeneceksin?
Ben yeneceğim.